Her gittiğimiz yerde niye fare görüyorum ben ya? Sana balık da alacağım kocam.
Gel balık alalım o zaman. Şunlardan alacağız.
Evet, şu renklilerden.
Her renkten birer tane alalım. Mesela bundan, bundan, bundan iki, üç, dört, beş, altı tane bir şey alacağız.
Evet. Aha.
Alsak hangisini alacağız? Şu kırmızı güzel gözüküyor.
Hangisi olursa olsun.
Ama kam
Onlar geçen geldiğimizde bir, bir tane yeşil var. Yeşil çok tehlikeli. Hangi yeşildi bilmiyorum ama şu sarıları kovalıyordu, gagalıyordu.
<sighs>
Bulgaristan'dan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bulgaristan'da Yaşam kanalımıza hoş geldiniz. Biz artık Bulgaristan'dayız. Ülkemize dönüş yaptık çok şükür Allah'ın izniyle. Şimdi Kırcaali'ye gidiyoruz. Kırcaali'ye niçin gidiyoruz? Kardeş.
Ailemize yeni bir ya da iki fert kazandırmak için
Çok mutluyuz ve çok heyecanlıyız. Bakalım ailemizin yeni üyeleri, olacak olan üyeleri bize alışabilecekler mi?
ailemize katılacak olan yeni fertlerimiz iki adet düşünüyoruz. Adetten kasıt iki cins. Bir tanesi kuş, papağan türü olacak. Diğeri de balık olacak. Balıkları biz geçen görüp seçtik, beğendik. Şimdi videoda tekrar çekeriz onların ne tür olduklarını. Hiç ismini bilmiyoruz ama yalnız görüntü olarak biliyoruz balıkları. Piru, pirura mı? Öyle bir şeydi papağan cinsi de. Öyle bir papağan cinsine heveslendik. Bir tane baktık, bulduk hayvan zoo marketinde. Biraz uysaldı. Diğerlerine bakış yabaniliği biraz daha azdı. Kolay eğitilebilir diye düşünüyoruz onu. Ki daha önceden papağan bakmışlığımız var. Eğitmesini de yapabilirim. Balıkları da alacağız. Pompasız suda sıklıkla değiştirmemiz gerekiyormuş falan. O şekilde onları da bakımını yapıp bu videoda izleyebilirsiniz daha sonraki aşamalarına. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar karım. Senden devam edelim.
Evet, ben özellikle kuşun baby olmasını çok istiyordum bize alışabilme açısından. Çünkü <clears throat> baby olduğu zaman bizimle birlikte büyüyecekti. Bize alışması daha kolay olacaktı. Onu böyle tutup sevebilecektik ama baktık ne yazık ki baby yok. Ee, zoo magazinlere de baktık. Elden satış yapanlara da baktık. Ne yazık ki istediğimiz türden satış yapan, veren yok. O yüzden tek bir tane seçeneğimiz var elimizde. Onu almayı düşünüyoruz. İnşallah kakmıyordur. İnşallah uysaldır ve bize alışır. Bakalım. Onunla birlikte güzel videolarımız, güzel anılarımız olur inşallah diye ümit ederekten gidiyoruz.
Tam karşıdaki zoo marketimiz. Oradan kuşumuzu oradan alacağız. Daha sonra gelip bakarız.
Biz onu almak istiyoruz da bize alışacak mı acaba? Yabani mi?
Bu elle yatıyor bu.
Bize öyle mi beslemek?
Ya. Yani elini yanına geliyor. Ben elini öpüyorum, yanıma gelip yatıyor.
Ya biz de böyle yapıyoruz. Ötekiler dikkat çevirmiyor. O acele geliyor.
Yok yok.
An itibariyle Kırcaali'nin pazarındayız. Şöyle bir karnaval havası var.
Panayır havası. <laughs>
Panayır mı karnaval mı işte birkaç birkaç gün önce şeymiş.
Tam Kırcaali'nin günü.
Kırcaali'nin günüymüş. Böyle bir etkinlik amacıyla mı toplandılar yoksa zaten mi geliyorlar bir yerlere süre anlamadık gitti. Ayva var karım. Sen ayva yemedin mi? Şimdi ayvayı yemedin mi?
Yemedim kocam, yemedim. Yiyeyim.
Bu okul burada kapalıydı ya. Ben kendimi bildim bileli burası kapalıydı. Restore etmişler, okulu açmışlar.
Evet. Kiril i Metodi okulu. Şurada aşağıda bu yoldan indiğinizde Sevim'i gördüm. Meşhur baniçkacı var. Orasının baniçkalarını çok beğeniyor insanlar. Sürekli müşteri oluyor, sürekli sıra oluyor orada. Benim yeğenim orada çalışıyor. Sonra birazcık daha aşağı doğru indiğinizde cami var. Buraya kocaman bir apteka yapmışlar. Eczane. Şimdi kuşumuzu alalım, keyfimiz yerine gelsin değil mi? Biz onu çok seveceğiz. Aa, ailemize yeni bir üye geliyor sonuçta. O bizim neşemiz olacak değil mi kocam?
Evet.
Şuradan alacağız onu. Şurada bizi usul usul bekliyor. Hı.
Bizim maymunu çek bir kere. Kalsın hatıra diğer taraftan.
Hadi yeni evine gideceğiz şimdi.
Şşt, maymun.
Bizimki burada, burada. Rahatsız ettin mi?
Şu mavi delilen oru.
Hı.
Hı.
Ve yanına koydum beni. Bacağımın bir tanesi bir tutacak. Korktular, yerini değiştirmem.
Ihı, şşt, şşt.
Bu yerler daha yaban.
Bu da şef. Burasının patronuymuş.
Bir şey yazıyor ama.
Çok güzel bir duygu. Çok mutluyuz. Şimdi bir de balık alacağız. Balıklarımızı almaya gidiyoruz. İnşallah ileride daha geniş bir alanımız olur. Bir sürü sevimli dost ediniriz. Öyle bir hayalimiz var. Hepsinden birer ikişer, birer ikişer. Hepsine bakmayı çok seviyoruz ama şu an için o kadar bir alana sahip değiliz. Balıklarımız da çok sevimli. Onları önceden gittik gördük. Aslında zaten onları görmeden balık balık alma fikri yoktu aklımızda. Sadece kuşa bakmak için gitmiştik. Kuşlara bakarken orada çok sevimli balıklar gördük. Hadi dedik onları da bir alalım, onları da bir sevelim, onları da bir sahiplenelim. Sıcacık sıcacık bir yuva olalım. Rengarenk çok güzel renkleri. Şimdi gittiğimizde göreceğiz. Şimdi burası Avtogara'nın yanında bir yerlerde, otogarın yanında bir yerde.
Karım bana balık alasan.
Sana balık da alacağım kocam.
Gel balık alalım o zaman.
Şimdi buradan balık alacağız. Hı hı.
Bunları tercih etmedik. Bunlar tabi beraber dururlar.
Bunlar geçen geldiğimizde bir, bir tane yeşil var. Yeşil çok tehlikeli. Hangi yeşildi bilmiyorum ama şu sarıları kovalıyordu, gagalıyordu. Minnak yeşildi, o çaptaki yeşildi sanırım. En küçük bir yeşildi. Çok tehlikeli o.
Her gittiğimiz yerde niye fare görüyorum ben ya? Kateritsa Dego. Kateritsa mı? Canım bunlar Kateritsamış mı? Ben bunlara fare gözüyle bakmıştım.
Şunlardan alacağız.
Evet, şu renklilerden.
Her renkten birer tane alalım. Mesela bundan, bundan, bundan iki, üç, dört, beş, altı tane bir şey alacağız.
Evet. Aha.
Eğer ki olursa aynı, aynı kafese eğer ki olursa şunlardan da birkaç tane ekleriz.
üç doksan dokuz.
Bir tane ya da iki, maksimum iki.
Birkaç tane mi? Bir tane alalım.
Ay şu da çok güzel baksana. Yemyeşil azıcık pembeleşmiş altı. Ama kırmızı da çok güzeldir o. Bunda gene farklı renkler de baksana, beni tepki o.
Bilmiyorum.
Beni gördüğünde tepki ver o. Bu tek mi olması lazım bir akvaryumda?
Evet. Hmm.
Mesela aynısı iki tane olursa birbirine mi sarıllar?
Aynen. Evet.
Hı. Bu yanına hiçbir balık istemiyor mu?
Yok. Hı hı.
Yani bizde bir tane akvaryum var şu an pompasız. Ama ileride yakın bir zamanda bir yerden pompalı bir akvaryumumuz olabilir. Eğer ki olsa bile onları bir araya koyamayacağız şundan onu.
Hı hı. Tamam. O zaman şimdi sadece oradan mı alacağız bir tane?
Oradan bir tane alabilirmişik. Aynısından iki tane de alamazmışık.
Tamam, zaten bir tane. Hangi seç istiyorsan. Bunlar pompasız yaşamıyormuş. Bunlardan şu an için alamıyoruz.
Şöyle bir akvaryum. Tekrardan merhaba. Karım şu an almış yavrularını kucağına.
<laughs> Bu benim betam.
Onu da tam göremiyoruz. Çok kıvrıldı.
Nerede?
Ha, şöyle biraz belli oldu. Şöyle tek bir balık alabildik. Çünkü almak istediklerimize pompa lazımmış suyu döndürmesi için. Burada da bizim e, turşumuz var.
Turşu. Buna beta diyelim.
Balığın...
Bu zaten betamış cinsi.
Ha.
Beti mi diyelim, beta mı diyelim? Bir şey diyelim.
Karım almış çocuklarını kucağına, eve gideceğiz.
<laughs> Ben mutlu.
Hadi gidelim.